Videomuza hoş geldiniz. Kan Çiçekleri yeni bölümünde Dilan ve Baran'ın birlikteliklerini görmek isteyen Azade boş durmayacak. Dilan'ı zor durumda bırakmak isteyecek. Ancak bu durum Dilan açısından tam bir kabus olacaktır. Baran ile zorla beraber olması Dilan'ı bir hayli korkutacak. Her ne kadar ikili birbirine ısınmaya başlamış olsa da Dilan ve Baran'ın bakışları ufak ufak yakınlaşmaları, tüm bunlar henüz yeterli olmayacak. Yaşanan bu kıvılcımların gerçek bir aşka dönüşmesi gerekli. Bu yüzden ilk romantik gece pek de Azade'nin beklediği gibi olmayacak. Baran ve Dilan yalanlarla Azade'yi oyalamaya devam edecekler. Bu durumdan tek kazançlı çıkacak isim ise Derya olacaktır. Baran ve Dilan'ın her geçen gün yakınlaşması Derya'nın umutlarını yok etmek üzereyken, İkilinin gerçek karı koca olmaması Derya'nın yüreğine su serpecek. Derya Baran'ı elde etmek için boş durmayıp tekrar harekete geçecek. Analiz tahmin videomuz bu kadardı. Dizinin yeni gelişmelerinden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.